Herkese merhaba. Kuşlarımızın küçükken ayaklarına taktığımız bu bilezikler aynı zamanda kuşlarımızın kimliğidir. Şimdi bunu hep beraber yakından inceleyelim. Bileziğimizin üzerinde yazan T K F yazısını görüyorsanız bu kuşumuzun Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyon Derneği'ne ait bilezik taşıdığını gösterir. yirmi dört R ise kuşumuzun hangi sezon yılının kuşu olduğunu gösterir. Doğum yılını anlarız. Yan yazılmış sıfır sıfır bir ise o sezonun kaçıncı kuşu olduğunu gösterir. Burada da benim Federasyon Derneği'ne üretici üye numaramı görüyorsunuz. iki bin sekiz yüz yetmiş yedi. otuz dört P ise Türkiye Federasyon Derneklerinden hangi derneğe üye olduğumun numarasıdır. Ben Kıvkader, açılımı ise Kıvrık Gagalılar ve Kafes Kuşları Üreticileri Derneği'ne üyeyim. Kuşunuz kaybolduğunda bilezikte yazan bilgileri federasyon sisteminden sorgulattığınızda üreticisine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bilezikteki yazan bilgilerle kuşlarınızı doğru bir şekilde eşleme yapabilirsiniz. Kuşların ayağına bu bilezikler yavruyken takılır. Kuşların bilezikleri türüne, ırkına, cinsine göre farklı ölçülerde takılır. Federasyon sayfasından hangi ölçülerde ve her sene farklı renk takıldığından hangi renk takılacağını öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.